Belediyemizin parkına hoş geldiniz efendim.
E, nihayet oldu. Çok iyi oldu. Çok teşekkür ederiz başkana. Böyle bir şey yaptığı için. Bak çocuklar ne kadar mutlu.
Ben on yıldır burada mahalle sakiniyim. on yıl öncesine kadar burası bir toprak, yani şey alandı, arsa gibi bir alandı. Boştu, kullanılmıyordu. Böyle bir parkın yapılması hem bizim için hem çocuklarımız için çok iyi bir oldu. Yani hem komşularımızla gelip beraber burada çay içme imkanımız oluyor. Çocuklarımızın parkta oynama imkanları çok iyi oluyor. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz böyle bir imkan sağladığı için bizlere, çocuklarımıza.
Her şeyi oynayabildik, top oynadık, bisiklet sürdük. Ee, arkadaşlarımızla ödev falan çalışıyorduk çardaklarda. Ee, bunun için başkanımıza çok teşekkür ederiz yaptığı için parkı.
Sağ olsun başkanımıza teşekkür ediyoruz. Burayı cennet bahçesi yaptı. Ee, yani bütün Akkent sekiz adına teşekkür ederim başkanımıza.
Çok eğleniyoruz. Başkanımıza teşekkür ederiz.